Uzak Doğu pazarını Türk zeytincilik sektörünün geleceği olarak gördüklerini belirten Zeytin ve Zeytinyağı Tanıtım Komitesi Başkan Vekili Davut Er, Türkiye'nin bu yıl zeytin ve zeytinyağı rekoltesinin düşük olmasına karşın önümüzdeki 2014-2015 sezonunda olması muhtemel yüksek rekoltenin katma değere dönüşmesi için tanıtım çalışmalarını kesintisiz sürdüreceklerini kaydetti. Türkiye'nin 2023 yılında 650 bin ton zeytinyağı ve 1 milyon 200 bin ton sofralık zeytin üretim hedefi olduğunu hatırlatan Er, bu rekoltenin katma değere dönüşmesi için Japonya, Tayland ve Çin başta olmak üzere birçok ülkeyi hedef pazarı olarak belirledik. Bu ülkelerde düzenlenen önemli gıda fuarlarına katılıyor, Türk zeytin ve zeytinyağını tanıtıyoruz. Daha önce Çin ve Japonya pazarlarında yaptığımız tanıtım çalışmalarının meyvelerini toplamaya başladık. Zeytin ve Zeytinyağı Tanıtım Komitesi'nin kurulduğu 2007 yılında Türkiye'nin Çin'e yaptığı zeytinyağı ihracatı %259'luk artışla 3 milyon 100 bin dolara ulaştı. Japonya'ya zeytinyağı ihracatımızsa 7 milyon 500 bin dolardan %62'lik yükselişle 12 milyon 180 bin dolara ulaştı. Benzer bir atağı Tayland pazarında yakalamak için Tayland'a gidiyoruz diye konuştu. Türk ihracatçısının dünya pazarlarını bilen ve dinamik bir pazarlama altyapısına sahip konumda olduğuna işaret eden Er, Zeytin ve Zeytinyağı Tanıtım Komitesi'nin Türk zeytin ve zeytinyağına yaptığı pozitif katkıyla Türkiye'nin zeytin ve zeytinyağı ihracatı ham maddede temininde zorluk çekilmeyen 2012-2013 sezonunda %130 rekor artışla 431 milyon 305 bin 782 dolara yükseldi. Aynı zaman diliminde zeytinyağı ihracatımızdaki artışsa %348 oldu. Ham maddede temininde sorun olmadığı takdirde çetin rekabet ortamında dahi bu başarıyı sağlayan Türk ihracatçıları daha büyük başarılara imza atacaktır diye konuştu.